Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve güzel bir gün geçirmişsiniz. Şimdi bu videoda artık Perşembe gününü konuşacağız. Hadi gelin hemen konumuza geçelim ve her zaman olduğu gibi numerolojiyle başlayalım. on dokuz Haziran'ı konuşuyoruz. on dokuz altı iki bin yirmi beş tarihi karşımıza yedi sayısını çıkartıyor ki özel bir sayıdır yedi. Aslında çok spiritüel anlamda da çok güçlü e, titreşime sahip olan bir sayı olduğu için gün boyunca şöyle bir e, çevremize bir bakalım. Nasıl mesajlar alabiliriz? Acaba evrenin bizimle e, iletişim e, kurması halinde hangi araçlar e, kullanarak bizimle iletişim kurabilir? Bu bir kuş olabilir, bu bir hayvan olabilir. E, ya da mesela yolda gittiğimiz karşımıza çıkan insan da olabilir vesaire. Birazcık kendimize bu anlamda gün içerisinde açık tutarsak eğer evrenden doğru mesajları alma şansımız olabilir. yedi sayısı aynı zamanda biraz böyle Marsiyen da bir e, havası var. Arka planda çalışan e, Marsiyen enerjisi var. E, dolayısıyla eyleme e, davet eden bir sayıdır. E, şöyle söyleyeyim, özellikle şimdi bir şeyi manifest etmek için aslında e, doğru bir gün diyebiliriz bu anlamda. Ya da aslında e, gün içerisinde belki de daha önce ya da önceki günlerde e, önemli bir karar aşamasına gelmiş olabiliriz. Ya da bugün, bugün e, çok önemli bir konuda e, bir böyle yol ayrı, ayrılımında e, duruyoruzdur belki de. İşte orada kararı alıp artık ilk adımı atmakla alakalı çalışan bir enerji e, olacak. E, Marsiyen bu anlamda söyledim aslında. Bizi artık harekete e, çağırıyor. Dolayısıyla hadi gel artık adım at. Kararını aldın, şimdi artık harekete geçme zamanı diyen bir sayıdır sevgili dostlarım. Ve astrolojik anlamda günü değerlendirecek olursak eğer bu perşembe ile ilgili en önemli konuşmamız gereken konu Jüpiter-Neptün karesi. Perşembe günü netleşiyor bu kare. Ee, aslında son birkaç gündür artık aktif diyebilirim. Bu enerji kendini gösteriyor. Önümüzdeki haftaya kadar da sürecek etki süresi onun. Ama tam peak yapacağı gün Perşembe günü ve de aynı zamanda bu kareyi bir de Ay tarafından da tetiklenmesi söz konusu. Çünkü özellikle sabah saatlerde Ay o Satürn-Neptün kavuşumuna ve Jüpiter'le beraber aslında oluşturduğu bir tek kare açı kalıbı söz konusu olacak sevgili dostlarım. Dolayısıyla Jüpiter, Neptün özellikle o kare enerjisi çok çok aktif olacak. O halde gelin birazcık bunu konuşalım. Jüpiter nedir, Neptün nedir? Bunların karesi bize niye anlatıyor aslında?
Neptün aslında hayallerimizi anlatır dostlar. Neptün çok böyle somut olmayan, elle tutamayacağımız, hayal ettiğimiz, belki hayal ürünleri de anlatabilir ya da vizyonumuz, yaratıcılığımızı da anlatabilir. İlahi bağlantıyı anlatır, sezgileri anlatır. Bununla beraber sanatsal yetenekleri de buraya dahil edebiliriz aslında. Çok spiritüel tarafları anlatır Neptün. Ee, ve burada e, Neptün tabi olumlu tarafı çalıştığında bize müthiş yaratıcılık katma ihtimali de olabilir. Şöyle zorlayıcı bir açı var gökyüzünde ama e, yine de e, öyle olsa dahi biz e, Neptün'ün ve de birazdan Jüpiter'e de anlatacağım. Jüpiter'in olumlu tarafları eğer birazcık kendimizde gün içerisinde öne çıkartmayı başarırsak eğer aslında gökyüzünün o enerjisinden faydalanabiliriz de aynı zamanda. O nedenle Neptün'ün bu yaratıcılığı besleyen tarafını, e, merhameti, e, çok e, üst boyuttaki sevgiyi aslında e, çalıştırmaya başarırsak eğer e, çok güzel e, şeyler yakalayabiliriz gün içerisinde. E, bununla beraber Jüpiter'in de olumlu tarafını çalıştırırsak eğer, Jüpiter de aslında e, şans, uğur gezegeni biliyorsunuz, en büyük e, iyicil gezegen olarak geçer astrolojide. Dolayısıyla burada şifa enerjisini de çalıştırabilir Jüpiter. Hem fırsatlar verebilir hem şifa verebilir aslında. Bununla beraber öğreticidir ama Satürn gibi böyle zorla öğreten biri değil aslında. Gerçekten çok derin bilgileri öğreten bir öğretmen gibi düşünebiliriz Jüpiter aynı zamanda. Dolayısıyla burada öğretici tarafını biraz daha böyle bilgelikle alakalı, bilgelik tarafımızı çalıştırmaya başarırsak eğer günü gerçekten iyi geçirebiliriz belki de zorlu enerjisine rağmen. Jüpiter'in bilgeliği, Neptün'ün yaratıcılığı, bunları birleştirmeye çalışmamız gerekiyor sevgili dostlarım. Hayal kurmak ve Jüpiter'in o etkisiyle o hayalleri büyütmek aslında mümkün olabilir. Ve fakat tabii ki ikisi arasında zorlayıcı bir açı var. Dolayısıyla farkında olmamız gerekiyor ki burada o iki gezegenin pozitif taraflarını ortaya çıkartmamız çok da kolay olmayabilir. Peki neye karşı dikkat etmemiz gerekiyor? Gölgelerine karşı dikkatli olmamız lazım. Neptün'ün gölgesi belirsizlikle alakalı bir sis perdesidir adeta. Dolayısıyla önümüzü göremiyoruz Neptün etkisinde kaldığımızda. Bu biraz böyle hani hayal kurmak ne kadar güzelse ama aynı zamanda buradaki Gerçeklik e, olgusunu kaybettiğimizde o hayalinde hayal kırıklığına da dönüşmesi söz konusudur ya genellikle. Dolayısıyla evet, hayal kuralım, ee, iyi bir şeydir bu, ancak gerçekliği de unutmayalım. Buradaki dengeyi e, sağlamamız e, çok önemli bu noktada. E, aksi takdirde gerçekten hayal kırıklığı peşinden geliyor. E, o nedenle Jüpiter'in de bize anlattığı orada bilgelik tarafını kullanırsak başarılı olabiliriz ama e, ikisi arasında böyle kare olduğunda o bilgeliği ortaya çıkartmakta zorlanabiliriz. Ne olabilir? Burada aşırılıklara gidebiliriz. Çünkü Jüpiter karelerinde genelde her şeyin abartısı, her şeyin aşırısı söz konusu olabilir. Buradaki mesela o hayal tarafı e, maalesef Jüpiter büyütebilir. Yani dolayısıyla çok e, hayalci e, yaklaşabiliriz. E, gün içinde önemli olan işlerimize çok hayalci yaklaşırsak eğer, gerçeklikten koparsak eğer, o zaman tabii ki büyük zararlar alabiliriz sevgili dostlarım. Çok dikkatli olmalıyız. Mesela e, aslında her şeye, yani her şeyin abartısına dikkat etmemiz gerekiyor. Tükettiğimiz gıdalardan tutun da, ki Neptün işin içinde olduğu için sıvıları da buraya dahil edebiliriz. Kullandığımız ilaçlar mesela vesaire, bunlar da buraya dahil olur. Bununla beraber yani parasal harcamalardan, işte ne bileyim aldığımız kararlardan, mesela iletişim kurduğumuz insanlara verdiğimiz sözlerden da bahsedebiliriz aslında burada. Ve özellikle de Neptün işin içinde olduğunda çok böyle sisli puslu bir hava yarattığı için buradaki belirsizlikler aslında aldatmacı bir şeye de dönüşebilir. Yani şimdi kötü niyetli insanlar maalesef bu enerjiden faydalanabilir. Gerçekten dolandırıcılık vakaları, hırsızlıklar, sahtekarlıklar, böyle şeyler kendini gösterebilir. O yüzden bu anlamda gardımızı almamız gerekiyor. Özellikle bu perşembe günü bunu söyleyebilirim. Aslında bu enerji zaten aktif gökyüzünde son birkaç gündür ve önümüzdeki birkaç gün daha aktif olacak. O yüzden çok çok dikkatli olmamız gerekiyor sevgili dostlarım. Evet, on dokuz Haziran Perşembe gününü konuştuk. Biraz zorlayıcı bir gün bu anlamda. Ee, ama buna rağmen çok güzel, çok verimli bir gün geçirmenizi diliyorum sevgili dostlarım. Ve eğer siz de diyorsanız ki ben zaten bu perşembenin en iyi, en yüce olasılığını yaşamayı seçiyorum. İşte o zaman biliyorsunuz Theta Healing yöntemiyle his yüklemeleri paylaşıyorum sizinle her gün bugünlük videolardan hemen sonra. Nerede paylaşıyorum? Instagram hesabımda. Dolayısıyla siz de bu perşembeye özel hisse almak isterseniz eğer o postun altında yorumlarda evet yazmayı unutmayın sevgili dostlarım. Böylece bu perşembeye özel his size de yüklenmiş olacaktır. Kendinize çok iyi bakın ve yarın akşam yeniden görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.